Kuşları biraz daha ilaçladık. Şimdi uçuracağız biraz daha. Önce bir yemlerini sularını değiştireyim arkadaşlar. İçerinin suyunu verdik, yemini verdik. Şimdi dışarıda verdiğim suluğu değiştireyim. İnşallah arkadaşlar en yakın zamanda oynayan kuşlar da paylaşmaya, canlı yayın yapmaya onlara da başlayacağız. Ondan sonra zaten herkese izleteceğiz arkadaşlar. İyi kötüyü. Neyin ne olduğunu herkes görecek arkadaşlar. Birkaç tane daha yavru uçurmaya başladım bugün. Bunları da kovalamaya başladım. Yok denecek kadar hasta kuş kaldı kümesimizde inşallah. Onlar da iyileştirir. Onlar da kurtulursa. İleriki zamanlarda onlara bakacağız artık. Uçurduğumuz Arap yavru bu arkadaşlar, teke binen. Yanındaki de kılavuz. Kırçılda teke binen kırçılımız daha yeni uçurduğumuz. Daha kanatları bol arkadaşlar. Bak. Bunu da atalım. Ondan sonra şu kılavuz erkek. Şu da uçurduğumuz Arap yavru arkadaşlar. Bak boyun dönük bak. Yavrunun boyun dönük. Kırçıl çatıya kondu. Yarın temizliği tamamen bitireceğiz arkadaşlar. Allah nasip ederse. Bu da uçtu şimdi. Kaldırdık bakalım. Kırıkkale'de terasta besliyorum. Kemal İspir. İyi. Kırçıl da kaldırdık. Kırçıl yükselecek mi bakalım. Evet, bu da burada uçuyor. Aleykümselam abim.
Aleykümselam Bilal Biçer. Daha fazla uçan yok. Kemal İspir. Daha yeni yeni uçuyoruz. Daha uçan kuşumuz yok. Kuş bakalım. Arkadaşlar ben bu kırçılı izleyip aldım. Kuş benim kuşum değil. Uçanlardan bir tek Arap yavru benim kendi kuşum. Gökperçemli kılavuz. Bakalım kırçılı da uçuyor. İyi maşallah. Kırçıl gözükmüyor şu anda, açıldı herhalde. Artık mahallede çoğunun kuşunu yakalayayım vermeyeceğim arkadaşlar. Kim olursa olsun. Kuşlarımın hiçbiri gelmedi. Bizim kuşu yakaladıkları zaman adamlar anında yiyorlar zaten. Hele bir de bizim olduğunu bildikleri zaman hiç çıkarmıyorlar. Bundan sonra ben de vermeyeceğim. Çocuklara vereceğim yakaladığım kuşu. Tezgahta çekiliş yaparız. Allah. İyi maşallah. Kemal İspir. Güle güle besle. Arap'la gök buluda çıktı arkadaşlar. Sinekte geziyorlar şimdi. Çok yüksekteler. Arap'ın boynu dönüyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde oynatacağım. Bu şekilde izleyeceğiz inşallah. Arabı.
Posta yok bende. Bakıcı postalar var. Hatta onlara da biraz çerez vereyim de yesinler. Arkadaşlar da alım satım kuşları var. Kendi kuşlarımızdan var biraz. Postalar var, bakıcılar var. Bir tane yine ölmüş. Alın bakayım çocuklar yiyin bak. Çerez veriyoruz arkadaşlar. Ben kuru buğday vermem hiç buna. Kuru buğday hiçbir kuşa vermiyorum. Burada damızlıklar. Nasip olursa yavruları dışarıya aldık arkadaşlar. Onları uçuracağız. Burada erkek dişi kümesimiz damızlıklar. Burada erkekler. Aleykümselam. Bizden de Azerbaycan'a selam olsun. Duran kardeş. Bunlar damızlık erkekler arkadaşlar. Azerbaycan'da çok kaldım. Havalanında çalıştım. Ondan sonra maşallah maşallah. Azerbaycan kuşlar çok uçuyor zaten. 10 saat uçan kuşları var Azerbaycan'da. Paçasızlar da var oynayan. İlham Aliyev Müzesi'nde kaldım. Azerbaycan'da da çok kaldım yani. Bunların altına kuş çıkartmasam arkadaşlar 2 saat uçarlar. Bu ikisi. Uçumları güzel. Allah büyüksün ya Rabbi. Gel gel Kemalist bir gel. Azerbaycan'da bir zamanlar ben de kuş besledim. 6 ay falan besledim. Arap çok yüksekte.
Şuradakileri çıkartayım, bunlar bir yemesin. Bunların yavruları var arkadaşlar. Bunun kanatları biraz daha keseyim. İkisinin kanatları kesik. O kuş kanadını eziyordur ya. O kuşu uçurma ondan yavrum. Hani kuş sana resmen söylüyor artık beni uçurma diye. O kuş uçurma yani. Yazık. Kanadı tutuluyorsa, zarar veriyorsa kuş kendine yazık etme yani hayvanı. İnsanlar benim kuşları yakalamaktan zevk alıyor. Ben de inadına kuş kaybediyorum arkadaşlar. Biz burada dekort diyoruz ama orada ne bilmiyorum. Gaz gevşetici alacağım. Gaz gevşetici. Türkiye'de biz dekort veriyoruz. Belki orada vardır yani, Azerbaycan'da olabilir de yani. Arkadaşlar bu uçan Arap yavru 4-5 kere ölümden döndü. İnat etti ölmek için. Ha şimdi ben de uçuruyorum böyle. Havada başlıyor. Allah işin rast gelsin kardeş. Allah razı olsun. Allah işin rast getirsin. Sen kanala abone ol. Ben de buradan Azerbaycan'a gönderirim bir çift. Allah arkadaşlar salgına yakalanmışsın. Gece uyuyamıyorum, gündüz oturamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. İyice daralttı yani, bunalttı bildiğiniz gibi değil yani.
Arkadaşlar elimde bir çift Arap var. Orijinal Şerefhane Arapları. Orijinal yerinden geldi arkadaşlar kuşlar. Solfasol'dan. Orijinal böyle birebir yani. Bana gönderen amca 80 yaşının üstünde, ona veren rahmetli Ali amca vardı. Parmaksız Ali. Törekent'te oturuyordu. Sincan Törekent'te. O vefat etti. Onda vardı bu solfasının orijinal Şerefhane Arapları. O birine bırakmıştı. Ali amca hani söylemiş ölmeden önce. Hani bu kuşları Eyüp'e gönderdi. O zaman ana baba gelmedi bize ama ananın babanın birebir yavruları geldi. Ana baba ölmüş. Bunlar da ananın babanın birebir yavruları. Bakacağız bakalım. Eyvallah. Nuran Turan'ın işini rast gelsin kardeş. Göstereyim arkadaşlar da bakın. Ama göstermeyin oluyor arkadaşlar. Şerefhaneler abi. Göstermeyin. Satacağım zaman videosunu çekerim arkadaşlar. O zaman. Orijinal böyle arkadaşlar. Bende var diyenlerden daha orijinal yani. Benim diyen Ankara'da benim diyen Şerefhan'ın Araplardan besliyorum diyenler %90'ından daha da orijinal yani. Bizim kırçıl da gözükmüyor. Bende var diyenlerden daha da orijinal arkadaşlar. Birebir yerinden gelmiyor yani. Orijinal erkekli dişili. Erkeğin de kırgınat var. Paçasında beyazı var. Bizim bu kuşlar iyi oynayacak. Bekliyoruz bakalım. Hem de bu arabı dört gözden bekliyoruz arkadaşlar. Eyvallah Saim Tuğlu, hoş geldin abi. İşin gücün rast gelsin. Kamera görüyor mu bilmiyorum ama kuşlar çok bayağı bir yüksekte. Şu anda. İnşallah bunu başlatırsak hayırlısıyla. Arap kendine konuşturacak arkadaşlar.
Bu kuş muhacirlerle dumanlıların kırığı arkadaşlar. Bakın çok yüksekte geziyor. Ay maşallah. Damızlıklarından da var arkadaşlar uçuracağım kuşlarım. Buradan da bu Arap dişiyi bugün kanadını keselim arkadaşlar. Kalkıp uçmaya başladı. Kuşu kaybetmeyelim. Elimizde bir tane zaten. Ana dişi. Bu dumanı da uçuracağız. Bu Arap'ı da uçuracağım. Bakın arkadaşlar. Şeref ağa. Kırçıl gitti herhalde arkadaşlar. Zaten o kuşu kaybetmek için uçurdum. Uçururken de söyledim kuşu. Bunu da kaybettik ya. Gelirse de sürpriz olur. Yapacak bir şey yok. Kendi erkeğimiz de hastalanmış. Çok şükür. Geç oğlum gel bak. Gel. Kendi erkeğimiz de hastalanmış. Canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. O da Arap özü zaten. Kendini gösterdi kuşlar. Yukarıda başlıyor arkadaşlar. Daha Arap sinek de başlıyor. Çok yüksek uçuyor. Uçumları çok yüksek. Oynadığı zaman atımlar falan hepsini göreceğiz hep beraber. İnşallah. Kuş nereden atıyormuş. Hep beraber izleyeceğiz. Kızmış kızmış yavru. İyi kızmış. İnecek.
Az kaldı az arkadaşlar. Biraz daha sabredin. Bakın ne kuşlar uçuracağım burada. Çok az kaldı Allah'ın izniyle. Tüy de şu tüyü bir atladayım, bir hastalığı bir atladayım. Bakın bu kapıda ne kuşlar uçuracağım. Böyle. Bu kuş bakıcı arkadaşlar, kılavuz ya. Uçan kuş kılavuz. Ölmeden büyürlerse kılavuz da bizi utandıracak. Yani arkadaşlar bunların içinde de uçan yavrularımız var. Uçuracağımız işte yeni yeni. 8-10 tane oynatırsak bu sezon, bir dahaki sezonlar Allah büyüktür arkadaşlar. Ama bu sezon bir 8-10 tane yavru oynatmam lazım. Allah izin verirse. Bakacağız bakalım. Bir tane sarı dişim var arkadaşlar. Geçen mezada çıkarttıydım hatırlıyorsanız. Yakında onu da uçuracağım burada. Hep beraber izleyeceğiz. Kanatları dizsin bakalım. Satılmazsa, satılırsa yapacak bir şey yok. Satılmazsa o da uçacak. Orijinal Şeref Ağa kuş. Orijinal arkadaşlar. Öyle hani ikinci elden, üçüncü elden alma bir kuş değil yani. Orijinal. Şeref Ağa kendi elinden geçme yani. Çok nadir de beyaz veriyor kuşlar arkadaşlar. Çok nadir. Şeref Ağa'nın orijinal Araplarından beyaz da çıkıyor. Ondan söyleyeyim. Aleykümselam dumanı kirli. Arkadaşlar kanalımıza abone olalım. Salı cuma günleri canlı yayınlarımız var. Canlı yayın daha da çoğaltacağız İlerleyen zamanlarda. Şu tüy zamanı bir bitsin arkadaşlar. Şimdi kuş alıp da hastalandırmak istemiyorum. Kuş çok zaten piyasada biliyorsunuz. Tüy olduğu için kuşlar çabuk hastalanıyor. Onun için fazla kuş almak istemiyorum arkadaşlar.
Haydar abinin kuşlar bile tezgahta satmadım yani hastalanmasınlar diye. Evet abiler, kardeşler hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. İzlemede kalın arkadaşlar. Sadece söyleyeceğim bu. Allah'a emanet.